İstemiyorum hiçbir şey hayatımda.
Arkadaşlar bir ara uçak o kadar sallandı ki böyle dakikalar boyunca yemin ederim düşecek sandım. Yani ben uçak fobisi olan bir insan değilim ama o kadar çok sallandı ki üst üste ve böyle o kadar çok uzun sürdü ki çok korktum. Şu an Madrid'deyiz. Ee, burada bayağı bir bekleme süremiz var transferden dolayı. Sonra İstanbul. Ay, evim. Merhaba herkese. Connect to Me kanalında profillerinizi yorumladım. Aşırı eğlenceli bir video oldu. Ben çekerken çok eğlenmiştim. Videoyu izlemek için buradan yukarıya kaydırabilirsiniz.